Hepinize merhabalar. Uzunköprü'ye bağlı olan Saçlı Müsellim köyümüzde yaptırdığımız evimizin devamı. Yani İşbilen Yapı gerçekten işi biliyorlar diyelim. <laughs> Çok memnunuz. Şöyle bir şey, sanatkar, sanatçı üzerlerine tanımıyorum. Şu an arkadaşlarımız boyamızı yapıyorlar.
24 adet.
Değerli amcamız başında, çok teşekkür ediyoruz.
Ben size teşekkür ederim.
Emeğinize sağlık. Bir haftadır yokuz ama iş süper.
Hayırlı olsun inşallah.
Yani yürekten güvenebilirsiniz arkadaşlar. Biz çok memnun kaldık.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Tertemiz bir işçilik, bayıldık. İşbilen Yapı, Allah yolunuzu açık etsin. Gerçekten elemanlarınız ve siz bizi çok mutlu ettiniz ablam. Çok güzel. Allah yolunuzu daim eylesin. Yani yapılan işçiliğe bayıldık. Şu an astarı atılmış duvarlarda. Tavan boyanmış. Hepsini gezdik. Tavan tertemiz. Hiçbir şekilde hiçbir yerde leke yok. Ellerinize sağlık diyoruz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Ben de bir esnaf olarak. Aldığınız parayı annenizin süt hakkı gibi helal hoş olsun.
Teşekkür ederiz.
Allah ayağınıza taş değdirmesin.
Amin. Allah razı olsun. Evinize de güle güle oturun. Hayırlı uğurlu olsun.
Amin amcacığım, teşekkür ederim. İşbilen Yapı diyoruz. Bütün sanatını, emeğini verenlerden Allah razı olsun diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki sizleri tanımışız. İyi ki sizlere güvenmişiz bizler. Kar gibi bembeyaz, tertemiz bir işçilik. Çok teşekkür ediyoruz. Allah yolunuzu açık etsin sizlerin.
Sağ olun. Sağ olun.
Yusuf Bey, sizler de teşekkür ediyor musunuz?
Çok çok teşekkür ederim.